Ben buraya her geldiğimde ağlıyorum.
Oturtmalı.
Halledeceğiz. Merhaba. Ya Defne'nin bu elbisesine bayıldım. Ama içinde hiç rahat olduğunu düşünmüyorum. Şöyle sırt detayımızı da verelim anneciğim. <laughs> Çok güzel ama şuralardan da biraz sıktı. Sanırım. Ay. Ay. Anneciğim. Ama çok güzel oldun ya Defne. O yüzden farklı bir kombine geçiş yapalım. Aile pozu. Biz yemeğe gidiyoruz. Defne de çok mutlu bu durumdan. Selamlar. Yeni videoya buradan bir başlangıç yapalım, değil mi aşkım?
Bir yerden başlamak lazım.
Bir yerden başlamak lazım. Biz bugün burada çok sevdiğimiz bir balıkçıya gidiyoruz. Bir şey kutlamaya. Ne kutlayalım aşkım?
Evet. Herhangi bir şey.
Herhangi bir şey fark etmez. Buluruz kutlanacak bir şey. Ama uyumuyoruz tatlı kız. <laughs> Çünkü gidince uyuyacağız. Çok sevdiğimiz bir yer ama ben buraya her geldiğimde ağlıyorum. Ne için ağlarım sence? Çünkü müzikleri o kadar iyi ki. <laughs> Sebebi bence bu müzikler beni tribe sokuyor. Ben biraz da seni çekeyim. Hiç seni çekmedim. Evet.
Hayır çekme. Çekme anne beni çek.
Evet. Burası böyle tam gün batımı saatlerinde çok güzel. Şu an gün batımı tam değil. Birazcık Defne'nin uyku saatine göre de ayarladığımız için saat altı çeyrek gibi falan geldik ama eğer gelirseniz gün batımında şahane. Değil mi aşkım? Sana hamileyken gün batımında gelmiştik. Ya annemlerle geldiğimde Arda yoktu o zaman. Sen Aydın'da kalıyordun Arda.
Daha doğmadım mı?
<laughs> Hayır, sen Aydın'daydın. E, biz annemlerle balığa gelmiştik. Böyle e, tam çapraz masamızda böyle bebekli bir aile vardı. O zaman içimden geçirmiştim. İnşallah böyle bize de nasip olur bebeğimizle gelmek diye. Hey gidi. Çok şükür Allah'a.
Yemeğimizi yedik. Teşekkür ediyoruz. Nasıldı aşkım?
Güzel de şey.
Daha yemeniz gerekenler mi gitti? Nedir?
Levrek. Güzel yapıyorlar.
Levrek, evet. Gerçekten mevsimi ise de gayet güzel.
Levrek daha güzel. Sonra fesleğenli girit ezme.
Hmm, fesleğenli girit ezmesi de gayet güzeldi.
Patlıcan sevene köz patlıcan da güzel.
Evet, ben patlıcan sevmem ama Arda sever. Köz patlıcan.
Mücver fena değildi, iyiydi. Ben mücveri daha yağlı severim.
Mücver de fena değil.
Bu biraz daha kabak, kabağımsı.
Ha evet, bu daha böyle sağlıklı gibiydi.
Meyve, e, şey sebze, aynen çok sağlıklıydı yani ben.
Ama muhtemelen kızartmadır.
Diyetisyen mücveri gibi bir şey.
Diyetisyen <laughs> mücveri gibiydi aynen. Doğru söylüyorsun. Ee, şimdi birazcık böyle turluyoruz. Ee, Defne henüz bir sıkıntı çıkarmadı bize. O yüzden ondan aldığımız cesaretle turlamadayız. Ay çok güzel bir gün batımı var bak, tam şurada Arda, gitmemiz lazım.
Evet. Bay bay annesi. Bay bay. Çabuk gel.
Sıcak iklim serinliği var. Gel bakalım. Diyoruz. Bir yoga dersine gidiyorum. Şimdi geldim. Uf, yani ne kadar yoga yapsam da bilsem de böyle yeni bir ortama girince ki o heyecan şu an yüklendi. Şimdi yogadan çıktım. O kadar iyi geldi ki. İzmir'deyiz. <laughs>
Derim.
Arda'nın başına güneş geçti. Varsayıyorum. Ama çok fena değil. Saat tam on iki kırk yedi olmasına rağmen güneş tepedeyken e, Kültür Park'tayız.
Defne gidiyor.
Ona gençliğimin geçtiği yerleri gösteriyorum. Bu kadar. Tek başına gitmek istiyormuş.
Oturtmalı.
Bir şükür anı. Kızımı uyuttum. Bir yemek hazırlayacağız. Bir sonraki vlogun editini yapıyor olacağım. Bu gelişimizin bir amacı var. Buradan aldım. Bu arada kaç uçuş? on uçuş olmuştur Defne'yle gitgelli olarak düşünüyorum. Bodrum ve İzmirliler. En kötü uçuşumuzu geçirdik. Yani olabilecek en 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 kötü uçuş bu, budur. Çünkü uçuş boyunca ağladı. Hani daha kötüsü ne olabilir diye düşünüyorum. Allah daha beter şeylerden korusun tabii ki ama e, Defne için bayağı kötüydü. Yani ağlaması bir yana tek derdim onun derdini çözümleyememek oldu. Yoksa yani rahatsız olan olduysa bile farkında değildim, öyle diyeyim. Yanıma çok şükür ki yani Allah tarafından gönderilmiş bir huri <laughs> oturdu. Ee, ve gerçekten bana çok yardım etti. Kendisi de bir anneanneymiş zaten ve torunlarına bakmaya gidiyormuş. Mesaisi biraz erken başlamış oldu sayemizde. Böyle iyi insanlar, kalp ben.
Şimdi Defne'yi uyuttum. Bugün çok güzel bir kızın doğum günü partisine davetliyiz. Onun için hediyemizi paketleyelim. Yani yeğeni olanlar beni anlayacaktır. Kalbinize düşen ilk aşk tanesi eğer siz doğurmadıysanız yeğeninizdir. Ve sizin teşviğiniz de odur. Benim için İpek bambaşka. İpek'i o kadar çok seviyorum ki. Görüntülü konuşalım eğer müsait ise. Günaydın Şanticim. Yoğun işlerim vardı, gördüm. Ay, kamerayı sildim ne bu ne? Aşkım Güno. Defne'yi uyuttum ve odasına geldim. Defne'nin küçülenlerini ayırmak istiyordum. Fırsat bu fırsat. Böyle hurçlar aldım. Bu vesileyle de bu kanalda ilk kez böyle Defne'nin odasında bir şeyler yapıyor oluruz. Başlayalım bir yer. Evet, şu an şöyle göstereyim. Buraya çömdüm. Acaba diyorum bütün dolabını boşaltıp tekrar mı dizsem? Çok iyi fikir. Kendimi tebrik ediyorum. Tam olarak öyle yapacağım. Boşalttık. Diğer tarafa daha sonra geleceğim. Ama şurada böyle bir alanımız var. Burayı şimdi hurçlara ayırıp halledeceğiz. Şundan başlamak istiyorum. Bu, bunda Defne'nin en yeni doğan zamanında giydikleri var. Muhtemelen bunun içinden çok fazla saklayacaklarım çıkacak. Böyle hurcumuz var bu arada. Bunu annem yapmış. Sanırım bunda küçülenler var. Hani bana en son, aa yok, bunda büyükler de var. Yani alınıp büyük olanlar. Evet, bunun içine bak demişti bana. Bakıyorum anneciğim. Şu an bakıyorum. Evet, iş bitiricilik deyince de ben. Evet, günaydın. Alo. İyi, hazırlanıyorum. Sen ne yapıyorsun? Günaydınlar efendim. Suratınızı görelim. Biz bugün Defne kuşumla sahile gidiyoruz. Yani en yakın arkadaşlarımdan biriyle buluşacağız. Mua. Oh.
Böyle Joker derken
Yani okul sevdasını da sorgulama.
Selam. İzmit'e gidiyoruz. Hazır erken uyanmışken bir tık daha erken uyanıp kahve içeyim dedim. Ardından onun ziyareti daha çok böyle evde vakit geçirdik. İşte bir günümüz zaten büyüklerimizi ziyaret ettik. Şehir dışındaydık. Sonra tekrar İstanbul'a geri döndük. İstanbul'da da bir tam günümüz vardı. Onda da dün e, işte market alışverişi yaptık. Ben Defne ile tek başıma yapamayacağım şeyleri yaptık daha doğrusu. Hmm. Ve evimizde vakit geçirdik. Sadece bu. <laughs> O yüzden çok fazla şey çekemedim beraber. Ee, keşke daha uzun süre burada olsaydım da daha uzun süre çekseydim ama yapacak bir şey yok tabii ki. Neyse. Az kaldı. Çoğu bitti, azı kaldı inşallah diyoruz ve e, devam ediyoruz yolumuza. Ben şimdi birazcık sessizlikte kahve içeceğim. Ve daha sonra en geç altı gibi evden çıkmış olmamız lazım artık. Arda'yı havalimanına bırakacağız. Ondan sonra da sanırım anneme geçeriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hazır kahvaltı nerede varsa oraya giderim.